Arkadaşlar bugün Sarp'la birlikteyiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serbe Alp'le beraber PvP atacağız. Acaba kim kazanacak? Cezalı değil. <laughs> Evet. Nasılsın Alp? Alp.
İyidir.
Sesli konuş.
İyi.
Ay, İnşallah arkadaşlar size ses gelmiyordur. Üst komşu bayağı bağırıyor.
Üst komşu. VS atıyor.
Aynen.
VS atıyor.
Oha bak daha kaldım.
Bir dakika arkadaşlar.
Şu bir cream.
Bak.
Aa, bu bizim Assassin's Creed map.
Assassin mi hepimiz?
Evet. Bu map'te sürekli Alp'i yenmiştim de ondan hatırlıyorum. Evet. Arkadaşlar şey soracaksınız, niye bilgisayar tarafından video gelmiyor? Arkadaşlar benim bilgisayarım bozuldu. Bu hafta içi gelecek bilgisayar, yeni bilgisayarım arkadaşlar. Ondan dolayı çekemiyorum. Arkadaşlar bir sorun oldu. 5 dakika, bir dakika.
Bana ne?
Geri geldik arkadaşlar. Bir sorun düzelttik Alp'le beraber ve Alp şu an nerede olduğunu biliyorum.
Neredeyim sanki?
Kanki şuradasın. Çok belli ediyorsun.
Çok mübarek.
Evet, ismini görmüştüm de.
Bak ok atma ok. Bak ok atma.
Gel lan.
Gel.
Aa. Alp nerede olduğunu biliyorum Alp.
Gel kanki o zaman.
Kanka bir adım daha çıksana dışarı.
Hadi lütfen sen. Oho vuruyor. Oho valla kelle olan benim ha, bana ok geliyor. <laughs> Aha vurdu.
<laughs>
Vay orospu. Dibime kadar gelmiş o.
Vuramadım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Benim canım full. Aa, dur bir dakika, difficulty'yi açmamışız kanka.
Canım fullenmedi benim. Benim canım fullenmedi. Gerizekalı. Ah götümü. Ah götüme götüme vuruyorsun. Yiyorsa gel.
Öl artık.
Ah ya.
GG.
Ver diamond setimi.
Kanka bunlar chest'e koyacağım, gel.
Bir dakika.
Lan buton size'ı en büyüğe koydum. Ne, hangi chest'e koyuyorum? Hangi chest'e koyuyorum?
Buradaki.
Nerede ki lan? Hangisinde?
Evet. Gördüğünüz gibi yine bir proluk yaptım ve Alp'i yendim.
Oğlum benim canım halen şey ya.
Arkadaşlar Minecraft'ın anlamını öğrenince Minecraft'tan soğumuştum birkaç ay.
Az. Benim canım az da. Oğlum difficulty'ya kafa lan.
Yemek var oğlum.
Can yok. Yemek almadım ben. Ha, aldım doğru. Potato yiyeceğiz.
Aa, oyun seslerini biraz.
Lan potato yiyemiyorum. Kırıyorum. Ben tam yiyemiyorum. Gel artık gel.
Ben bir garip Lan vurma şimdi vurma.
Aa dur. Ha. Niye lan?
Salak daha seviyeye başlamadı. Karşıya gideceksin sen. Ya da ben karşıya gidiyorum dur.
Karşı. Hoş. Yürü git lan. Oy hoş lan. Ben acıktım şimdi ben ya. Benim herif şey manuel vites 4x4 araç gibi açıyor.
Oğlum,
Şimdi bana küfür edeceksiniz. Bu ne diyor diye. Bana
sen bence biraz yakınlaş, sesin gelmiyor olabilir.
tam bir öküz ya. Tam bir öküz değil mi arkadaşlar? Benim herif ok atan.
Bir dakika arkadaşlar, klima bozuldu.
Yusuf Yusuf oldu.
Tamam arkadaşlar geldik. Bir sorunu hallettik de.
Vurma istiyorsan.
Evet.
Ya vurma artık. Aha! Allah var.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Sen nereye gidiyorsun? Yanlış gidiyorsun.
Bakma lan.
Beyler yanıma geliyorsa bilin ki bu tam bir ibne. Kuş. Hatta. Aa. Neredesin lan? Dur okun yönünü görmedim. Ok nereden geliyor?
Vay orospu. Pusu kurduğu yere bak. Lan artık vurma. Lan patates 6-7 tane yedim yine doyurmadı.
Yarım can şey, yarım şey yapıyor çünkü.
Oğlum. Lan bak yürü git. Kime bulaştığını bilmiyorum ha.
Abi.
Ay hoş lan. Bak. Bak. Kuş. Kuş.
Gel lan.
Neredesin lan? Uy, kurmuş. Ya bak. Yiyorsa çık yukarı. Yiyorsa. Vur vur daha vur. Hadi vur. Sarp hadi. Vurma tamam bekle vurma bak. Sakın vurma.
Tamam.
Canım yok bekle. Bak bana patates yiyorum patates. Bekle dur.
Çünkü hedef aldım ben patlatırım ha.
Dur bekle. Oğlum da 1,5 canım var lan.
<laughs> Benim full neredeyse.
Sakın lan. Yapma oğlum ya.
Kafana elma koy. Hareket etme. Yoksa seni vururum. Ellerini havaya kaldır. Ellerini diyorum geri zekalı. <laughs> Silahını yere at.
Atıyorum.
At silahını yere. Arkanı dön. Seni buraya mahkum ediyorum geri zekalı. Ne? Silahını yere at hemen.
Bir tane bile vurabilsem.
Ya.
Ben dedim silahını yere at diye. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla Alp'le PvP gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın.
Aha bok oldu. Sıçtı.
Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler.